Evet Malatya, Allah'ına kurban Malatya, bayrağını kaldır ki ülkenin hepsi seni seyretsin. Dostların sevinsin, düşmanların çatlasın, inlerinde sen çıkaracaksın. Malatya, inan et sen ayağa kalkarsan, arka taraf, Fuzuli tarafı, cami tarafı, insan insan eğer siz ayağa kalkarsa, Malatya ayağa kalkarsa, inan et Türkiye ayağa kalkacak. Siz yiğit memleketin evlatlarısınız. Siz Battal Gazilerin memleketisiniz. Siz İsmet Paşaların memleketisiniz. Siz Turgut Özal'ların memleketisiniz. Allahu Ekber diyen milletin memleketisiniz. Hani Turgut Özal'a sıkmışlardı ya, kalktığı zaman korkutacaklarını sanmışlardı. Sıkıldığı yerde kalktı ne dedi? Allah'ın verdiği canı Allah'tan başka kimse alamaz. Bu milleti kimse yolunda döndüremez. Biraz önce İstiklal Marşı okundu. İstiklal Marşı'nı o büyük şaire verdikleri zaman ok gibi fırladı. Karşıda bir odaya girdi. Kaleme baktı, bulamadı. Tırnaklarıyla yazmaya başladı. Korkma sönmez bir şafak. Nardan güzel al sancak, sönmeden yurdumun üstünde en son ocak. İnan edin tek bir ocak kalsa o hainlerin gününü göstereceğiz. Korkma dediği zaman neyi hatırladı biliyor musunuz? Sevgili Malatyalar, bayrakları kaldırın. Resulullah'ın Mekke'de Medine'ye hicret ettiği zaman o mağara aklına geldi, mağara. Hazreti Ebu Bekir korktu. Resulullah'ın hayatında korktu. Bir zarar verirler diye korktu. O zaman ne etti? Resulullah ayağa kalktı. Ya Ebu Bekir korkma. Allah bizimle. Allah bizi korur. Allah bu milletle beraber. Allah sizinle beraber. Allah Muhammed bizimle beraber. Biz korkmayız. Biz ölümlere karşı gideriz. on beş Temmuz'da yapamadıklarını son zamanda terörün her çeşitine nahlet ederek, nefret ederek bizi susturmaya kalktılar. Susar mıyız? Ezanımızı susturmaya kalktılar. Susar mıyız? Bayrağımızı indirmeye kalktılar. İner mi? Vatanı bölmeye kalktılar. Böldürür müyüz?
Bu millet öyle bir millet ki Başkomutanın, Reis-i Cumhur'un uçakta indiği zaman, hastanın gözünden öptüğü zaman, yaralıyı kucakladığı zaman, ya Bismillah ya Allah deyip bütün milleti sokağa davet ettiği zaman ölüme koşan sizlersiniz. Tankın altında yatan sizlersiniz. Uçağa karşı koyan bu millettir. Bu milletin önünde gerçekten saygıyla eğilir. Sizin önünüzde saygıyla eğilir. Biz, biz Türk milletiyiz. Asla ve asla boyun eğmeyeceğiz. Asla ve asla kimsenin buyruk altında kalmayacağız. yetmiş dügenle dövüşürken yapmadık. yedi ile yapmadık. Bugün yetmiş dügenle yine al bayraklarımızı havada kaldıracak. Kaldır al bayrakları. Raka kurban atam, Ope Mehmetov. Raka Ope Mehmetov. Raka Pısman. Raka Mutman. Raka Bayraka. Bra bayrakları arasında. Allahu Ekber. Kaldır bayrağını. Kaldır coştur. Coştur Müslümanlar. İlinde çıksın. İlinde kopsun. Şu Malatya'ya bakın. Şu insanlara bakın desinler. İşte biz buradayız. Biz buradayız. Bismillah ya Allah diyen bu millet. Allahu Ekber diyen bu milletin. İnanan bu milletin. Zaferi kimindir? Zafer inananlarındır. Allah böyle emir vermiştir. Ben fazla sözlerimi uzatmayacağım, uzatmayacağım. Buraya toplandığın için, bu memlekete sahip çıktığınız için hepinize esnafım adına, şahsım adına yürekten teşekkür ediyor. Önünüzde saygıyla eğiliyorum. Allah razı Allah ısmarladık. Allahu Ekber.